Merhaba, ben Mehmet Cemil. Bugün Edebiyat Günlükleri programının konuğu yazar ve çevirmen İrem Uzunhasanoğlu. Bir Aşkın 10 Günü romanı üzerinden aşkı, tutkuyu ve her şeye rağmen hayatını inşa etmeye çalışan, dirayetle dik durmaya çalışan bir kadın karakteri. Aylin'i konuşacağız. Edebiyatı, psikolojiyi, sosyolojiyi ve daha pek çok alanı değerlendireceğimiz söyleşimize hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba İrem, hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Gayet iyiyim. Seni böyle güzel bir günde burada ağırlamak ne büyük keyif.
Gerçekten çok güzel bir sonbahar günü.
Değil mi?
Güneşli.
Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda.
Yeni kitap çıktı.
Yeni kitap çıktı, onun koşturmacaları.
İyi gidiyor, görüyorum.
Gayet iyi gidiyor, evet. Çok güzel.
O zaman yeni romanımızı içeride kütüphanede konuşalım, olur mu?
Tamam, haydi bakalım.
Buyurun.
Tamam.
İrem, geçen sonbahar seninle bir önceki romanın Uzak Bir Masal'ı yine Rami Kütüphanesi'nde konuşmuştuk. Bugün yeni kitabın Bir Aşkın 10 Günü'nü yine burada konuşacağız. Seni burada ağırlamak büyük keyif.
Çok teşekkür ederim Mehmet. Hem davetiniz için hem de Rami Kütüphanesi'ne bize kapılarını açtığı için. Hem mimarisiyle hem de kitap koleksiyonuyla her geldiğimde beni çok etkiliyor.
Önce senin yazarlık hikayeni, edebiyatla kurduğun ilişkiyi merak ediyorum. Nasıl başladı bu süreç?
Çok küçük yaşlarda başlayan bir şey. Zaten edebiyat ve kitap sevgisi insanı küçük yaşlarda kıskıvrak kavruyor diye düşünüyorum. Tabii o yaşlarımda bir hani romancı ya da bir yazar bilincinde değildim. Ve kendi kendime işte öyküler, denemeler, tiyatro oyunları yazıyordum. Ve işte lise dönemlerim, ondan sonra üniversitede filoloji okumamla beraber daha derinleşmeye başladı tabii ki benim için. Bir roman nedir, romanın duygusu, romanın işte üslup nedir ve külliyatlarla tanıştım. Ve çok küçük yaşlarımdan beri çok uzun, çok güzel, çok keyifli bir yolculuk oldu edebiyat benim için.
İlk okuduğun, seni çok etkileyen kitapları hatırlıyor musun?
Çok çok eski, geçmişe gidemiyorum ne yazık ki ama mesela lise 1. sınıfta böyle okulun kütüphanesinden gidip Virginia Woolf'un Mrs. Dalloway'ini, Deniz Feneri'ni ve Dalgaları okuduğumu ve oradaki tabii çok yoğun bir bilinç akışı tekniği vardır. Hani anlamasam bile burada bir şeyler oluyor dediğimi çok net hatırlıyorum. Seneler sonra Virginia Woolf'un çevirmeni de olduğumda, metne daha da sirayet ettiğimde edebiyat tabii ki gözümde daha da böyle açılıp saçılmıştı o anlamda.
Hı hı.
Ben şanslıydım. Hayatımın her alanında hep edebiyat vardı. <clears throat> Shakespeare hep vardı. Evet.
Shakespeare külliyatının bir kısmını da yeniden çevirdin.
Hı hı.
Türkçe'ye yeniden kazandırdın.
Hı hı.
Hazır yeri gelmişken ona da değinelim. Shakespeare'den hangi oyunları çevirdin? Sonelerine girdin mi? Ne zaman yayınlanacak?
Sonelere girmedim. <laughs> 12 oyun olarak yola çıktık ilk olarak yayın evimle.
Hı hı.
Şu an 11 oyun çevirdim, teslim ettim. Senelere yayılan bir süreç bu. Çok zorladı ama çok keyifliydi.
Muhakkak.
Yani onu şerh etmek, onu tekrar yeniden var etmek ve dijital bir çağdan bunu yapmak ve bir romancı olarak bu çağdan yeniden Elizabeth dönemine bakmak hem benim için çok besleyici, çok verimliydi.
Hı hı.
Hem de mesela Hamlet çok böyle doğurgan bir metindir.
Hı hı.
Çok hani Batı kanonunun bence en kıymetli metinlerinden biridir. Hamlet'i çevirirken mesela işte ya da Romeo Juliet'i çevirirken hani kendi edebiyatçılığımı da düşündüğüm, kendi romancılığımı da tekrardan temize çektiğim, satır aralarına derin derin girebildiğim bir süreç oldu benim için. Çok keyifliydi.
Hatta Bir Aşkın On Günü de bir Shakespeare alıntısıyla başlıyor.
Evet ve modern bir Shakespeare, yani bir Shakespeare karakterini modern olarak kurguladığım bir roman aslında.
Hazır yeri gelmişken, yani çeviri süreciyle bu romanı yazış sürecin aslında paralel ilerledi. Aynı zamanlarda gibi değil mi?
Tam olarak öyle değil. Çeviri çok uzun yıllara yayıldı.
Hı.
Bu romanın 2-3 senelik bir geçmişi var.
Hı hı.
Fakat burada bir Aylin karakteri modern bir Ophelia.
Hı.
Yani Hamlet'teki Ophelia çok değil, hani böyle 5 sahnede görünür ve hani Hamlet tabii ki daha öndedir. Onun babasıyla ilişkisi daha ön plandadır ama ben nedense böyle Ophelia'ya çok takmıştım ve onu böyle sahne sahne baktığımda sonunda işte mırıldanarak şarkılar söyleyen, deliren, yavaşça deliren ve hayatındaki 3 erkek tarafından delirtilen aslında ve intihara sürüklenen bir kadındı.
Hı.
Ben de dedim ki benim Ophelia'm o nehir kıyısından kalkacak ve mücadele edecek ve hayatına devam edecek dediğim noktada işte Aylin karakteri çıktı.
Evet.
Aylin çok mücadeleci bir kadın. Hayatı sorgulayan, hesaplaşan, yüzleşen ve bunun çok cüretkar bir kadın aslında. Kendi sesini sorgulayan, kendini yeniden var eden ve yeniden yaratan bir kadın.
Her şeye rağmen, bütün zorluklara rağmen.
Her şeye rağmen geçmişine, acılarına, travmalarına, ailesine, ailesinin kırık döküklüğüne ve Aylin kimliğinden kaçan bir kadın.
Hı hı.
Öz babasını reddeden, ismini değiştiren, kaçan ve kendini yeniden ismiyle, cismiyle, zihniyle, duyuşsal, bilişsel her anlamda kendini yeniden var eden ve bunu yaparken de aşktan güç alan bir kadın.
Çok güzel. İlgimi çeken bir şey. Az önceki Shakespeare'in Ophelia'sıyla
Hı hı.
ilişki kurdun Aylin arasında. Roman şöyle başlıyor. William Shakespeare'den bir epigrafla başlıyor.
Hı hı.
Senin kalbin yaramdır benim.
Hı hı.
Ama burada kalmamışsın. Hemen ikinci bir epigrafı ekliyorsun.
Hı hı.
Hafız-ı Şirazi'den. Bu yaralı gönülle ben ne yapacağım?
Hı hı.
Burada şunu fark ettim. Konu aşk olunca sadece batılı anlamda aşkın piri diyebileceğimiz Shakespeare yetmiyor galiba. Bu topraklarda İstanbul'da yaşayan bir kadın karakterin hikayesini okurken bir yerde Doğu'nun da aşk tanımına ihtiyaç duyuyorsun galiba.
Evet. Evet. Tabii ki.
Dolayısıyla bu iki epigrafla başladığını görüyorum, öyle değil mi?
Hı hı. Çünkü Doğu'da daha ruha üflenen bir hikaye anlatıcılığı var. Daha dişil, daha işte mesela Şehrazat'tan benim daha evvelki romanlarımda mesela çok baskın temalardır.
Hı hı.
Şehrazat, Binbir Gece Masalları, hikaye anlatmak, ölmemek için yaşamak, yaşamak için anlatmak gibi temaları ben sık sık kullandım daha evvelki romanlarımda da. Burada da Doğu ve Batı'yı alıp onu harmanlamak, bu evet yani İstanbul'da yaşayan bir yazar için bence kaçınılmaz.
Değil mi?
Sadece batıya dönmek ya da sadece doğuya dönmek değil, ikisinin harmanını yapmak.
Değil mi?
Bence hem toplumsal olarak hem yazarlığımız hem edebiyatımız açısından zaten geleneğimizde var. Yani Tanpınar'ımızda var, ne bileyim daha çağdaş işte Orhan Pamuk'umuzda var.
Attila İlhan'da var. Diğer romanlarına geçmeden önce Bir Aşkın 10 Günü'yle alakalı sormak istediğim bir şey var. Romanın isminde de vurgulandığı gibi bir ömre yayılan aşkın sadece 10 gününü anlatıyorsun. Bu kadar hızlı bir çağda okuru durup dinlendirip 10 günlük sürede derinleştirmek mi istedin? Yoksa biraz zamanı yavaşlatıp dinginleştirmek mi istedin? Yoksa her ikisi mi?
Çok güzel bir soru. Aslında her ikisi de hızlanmış bir çağdan bahsediyoruz. Birbirimizi çok kolay üzerine çizdiğimiz, harcadığımız, birbirimizi çok rahat yok ettiğimiz ve uzay <laughs> boşluğuna bırakabildiğimiz bir çağdan konuşuyoruz aslında.
Değil mi?
Ve bunu yaparken tabii ki bu kadar yıllara yayılmış bir aşkı bir yoğun bakım ünitesinin yoğun bakım kapısının önünde geçen 10 günü yoğunlaşmak, karakterimin hayatına dair, bütün geçmişine dair bütün hesaplaşmalarını vermek ve romanı böyle daha hani çağdaş roman tasarımına uygun bir hale getirmek için bu 10 günü tercih ettim ve tabii 10 gün ve 10 eşya üzerinden bütün aşkı anlatıyor.
Hı hı. Hı hı. Genel hikayelerine ve romanlarına baktığımda Evvel Bahar'da bir kız yurdunda geçen bir genç kız hikayesi anlatıyorsun aslında.
Hı hı.
Gençlik hikayesi gibi. Uzak bir masala baktığımızda yine narsist bir erkek karşısında kendini korumaya ve var etmeye çalışan bir kadını anlatıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Yine Bir Aşkın 10 Günü'nde ailenin hikayesini okuyoruz. Romanlarındaki temel mesele Türkiye'deki kadın ve kadınların duyguları.
Hı hı.
Kendi deneyimlerinden mi sadece besleniyorsun yoksa kolektif kadın hafızasını değerlendirmeye mi çalışıyorsun?
Hı hı. Hı hı. Kolektif kadın hafızasını yaşatmaya çalışıyorum. Kendi otobiyografik değil benim romanlarımın hiçbiri.
Hı hı.
Yani ilk romanım bir mübadele romanıydı, hiç değil. İkinci romanım yine tarihi bir kurguydu. İkinci romanımdan sonra durdum ve dedim ki insan ilişkileri ve o iletişim üzerine çalışmak istiyorum. Ve kafamda böyle muhayyel bir üçlemeyle çıktım yola. Evet, Evvel Bahar bir yatakhanede başlayan bir dostluk, seneler sonra iki kadının karşılaşması ve o dostluk nedir, dostluğun içinde ne vardır, devam etmesi için o açık ve boşluk nasıl kapanır?
Hı hı.
Yine hızlı akan bir çağa bakarak.
Hı hı.
İkinci roman, yani bu Uzak Bir Masal, bundan bir evvelki romanımda evet narsist bir karakter ve daha bağımlı bir karakteri böyle psikolojik bir olgu üzerinden çalıştım.
Hı hı.
Narsizm kavramını orada irdelemek istedim. Orada tabii aşktan ziyade daha marazi, yani aşkın daha marazi bir hali vardı.
Hı hı.
Benim burada aslında yegane emelim İnsana bakmak, insanın ruhuna bakmak ve o ilişkilerin o çetrefilli halini, o gölgeli taraflarına bakmak.
Hı hı. Hı.
Bunlara yoğunlaşmak istiyorum. Çünkü zaten edebiyat buradan fışkıran, buradan zuhur eden bir şey. Yani o varoluşsal ya da işte aidiyet kavramından, ben nereye aitim ya da daha böyle kimliksel bir sorundan fışkıran bir şey olduğu için edebiyat, bir buna üstüne gitmek istedim.
Hı hı. Tabii.
İkincisi de kadınlık hallerini anlatmayı evet çok seviyorum çünkü senelerce bize kadını erkek yazarlar anlattı.
Hı hı. Hı hı.
Yani evet Anna Karenina muhteşem bir roman, evet Madame Bovary muhteşem bir roman. Fakat hep işte Halit Ziya'nın evet Bihter olağanüstü bir karakter. Fakat hep erkeklerin kaleminden çıkan kadınlar bunlar.
Ve çoğu da erkek yazarlar tarafından cezalandırıldı o karakterler.
Öldürülen, <laughs> ya erkek yazarlar eminim onu yapmak istemiyordur.
Değil mi? <laughs> Tabii yani asıl niyet bu değildir ama.
Ama muhtemelen toplum onu istiyordur onlardan diye mecbur öldürüyorlardır diye düşünmek istiyorum en azından.
Evet.
<laughs> Fakat senelerce, yani yüzyıllarca bize hep erkekler kadını anlattı. İşte o yüzden mesela ben Virginia Woolf'un sesini çıkarmasını çok kıymetli buluyorum.
Hı hı. Sadece Virginia Woolf'tan bahsetmeyelim. Elbette ki bu hikayede beslendiği, seni etkileyen pek çok yazarlar vardır.
Hı hı.
Hem de izleyenlerimize de bir öneri de olabilir. Virginia Woolf'a ek olarak kimlerden bahsedebiliriz? İrem Uzunhasanoğlu'nu etkileyen
Ya aslında çok var. Bana bu soru sorulduğunda hep kala kalıyorum. <laughs> Çağdaşlardan Margaret Atwood'u tek geçiyorum.
Damızlık Kızın Öyküsü ve diğer romanları.
Ve diğer bütün eserlerini, yani çok üretken bir kadın. Jeanette Winterson'ı kadın yazarlardan tek geçiyorum. Onlara biraz torpil yapıyorum galiba. Japon edebiyatını gerçekten fanıyım, <laughs> öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Yani geleneklerine bağlı kalan çağdaş Japon edebiyatçıları da çok severek takip ediyorum.
Hı hı. İrem, peki bütün bu yazarlık, çevirmenlik serüveninde beslendiğin diğer alanlar, felsefe, psikoloji, biraz bunlardan bahseder misin?
Hı hı. Ben daha çok psikolojiden destek alıyorum. Özellikle bu son 3 romanımda çok yoğun psikoloji.
Hı hı.
Zaten psikologlar çok severek okuyor romanlarımı.
Hı hı.
Hastalarına, danışanlarına önerdiklerini söylüyorlar.
Öneriyorlar.
Bu da beni çok mutlu ediyor tabii ki.
Çok güzel.
Çünkü çok küçük yaşlarımdan beri İkinci bir dal olarak psikoloji çalışıyorum.
Hı hı.
Böyle sadece hani Freud, Jung, Lacan, rüyalar da değil, daha kapsamlı, daha geniş, psikolojinin her dalına, belki 20 senedir psikoloji okuyorum diyebilirim.
Hı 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 hı.
Haliyle romanlarıma sirayet ediyor tabii ki psikolojik öğeler. Yani mesela işte bir romanımdan bir romanımı kurarken ya işte burada Freud'un şu teorisini kullanayım ama bunu kurmacaya yedireyim dediğim bir hal var. Tabii ki onu bakın ben bunu yapıyorum diye yazmıyorum ama onu kurmacanın içine karakteri o şekilde inşa ederek, örerek <laughs> tabiri caizse bir böyle dantel gibi ya da işleyerek bu şekilde kuruyorum. Bu son 3 romanımda bu travma kelimesine ve travma kavramına çok takıldım.
Hı.
Özellikle böyle dünyaca ünlü travma uzmanlarını dinliyorum.
Hı hı.
Onların işte söyleşilerine, webinarlarına katılıyorum. Kitaplarını okuyorum ve böyle bayağı bu travma okumaları yapıyorum.
Düşünüyorum, gerçekten öyle mi? Kurduğumuz ilişkilerde, duygusal ilişkilerde, dostluk ilişkilerinde, daha önce ya da kurduğumuz ailede dahi, daha önce ailede yaşadığımız, daha önceki ilişkilerde yaşadığımız travmaları tedavi etmek üzere mi bu bilinçaltı bizi yönlendiriyor?
Tabii ki. Tabii ki. Ama aynı modeli seçiyorsunuz. Yani çok Tabii ki.
Ama bu kısır bir döngü oluşturur.
Zaten bu romanın yazma sebebim buydu.
Yani
Yani bir ortama girdiğinizde, kalabalık bir ortamda kendi travmanıza denk olanı seçmeniz çok kısa saniyeler sürüyor. Bu bir deney. Bu bir bilimsel olarak kanıtlanmış bir şey.
Bunu kabul etmek her ne kadar zor olsa da bilinçaltı bu şekilde yönlendiriyor diyorsunuz.
Bunu bilinçaltı bize yaptırıyor. Yani tabii yüzeysel olarak işte kaşı ne güzel, gözü ne kadar güzel diyebiliyoruz. Aa, ne hoş biri diyebiliyoruz ama bunun o karanlık tarafına baktığımızda, bilinçaltının o bir türlü çözümleyemediğimiz tarafına baktığımızda, ki rüyalarda mesela açığa çıkan bir taraftır bu.
Hı hı.
İşte o zaman aslında kendi annemizi babamızı bulduğumuzu ve partnerimizde bunu aslında çözmeye çalıştığımızı ve bu beni o kadar etkiledi ki bu kavram, bu olgu, bu hikayeler beni o kadar çok etkiledi ki artık böyle herkeste şeyi sormaya başladım.
Çok ilginç.
İşte ilişki, anne, baba nasıl yansıması?
Hmm.
Çünkü işte kırık dökük ailelerden çıkınca yine o kırık döküklüğü arıyorsun. Çünkü onu öğrenmişsin, ona alışmışsın ve kendini orada konforlu hissediyorsun. Yani ben çok kavga dövüş olan bir aileden çıktım.
Çok ilginç.
O yüzden gideyim huzurlu bir aile kurayım demenin mümkünatı olmuyor. Bir şekilde kendini o döngünün içinde buluveriyorsun.
Aslında temel amaç o olması gerekiyor. Yani o travmadan kurtulup daha huzurlu bir ortam kurmak insanın temel amacı.
Yüzeyde. Tabii.
Ama sen diyorsun ki bilinçaltı böyle çalışmıyor.
Evet. O çatışmaya atıyor seni. Yani orada eğer kırık dökük bir ya da işte şiddet gördüğün bir baba varsa gidip yine şiddet görebileceğin, ama sözel taciz de olabilir.
Çok ilginç.
Hani her türlü sözel taciz dediğim şiddetten bahsediyorum.
Hı hı.
Bir ilişkinin içine atıyorsun kendini.
Ve bunu o kadar bilinçaltının o karanlık yeri yönetiyor ki. Bunu işte farkına varabilmek zaten hayatta. Önemli olan bu. Bunu insanlar terapi yolculuklarıyla yapıyorlar, şifa yolculuklarıyla yapıyorlar. O kadar farklı bilim, bilim dışı, alternatif yollar var ki zaten o kadar yaralıyız ki Mehmet. Şu an bak 2025 yılından bir bak, bir son 5-10 senemize bir bak.
Değil mi? Maalesef. Maalesef.
Herkes şifa arıyor, herkes yaralı, herkes ilişkisinden şikayet ediyor. Kimse mücadele etmeyi de tercih etmiyor, karşındakini anlamayı da tercih etmiyor. Fakat sadece yaralarını iyileştirmek için sağa sola koşturuyor. Kamplara gidiyorlar, işte şifacılara gidiyorlar. Zaten bu kitabımda da o var. Yani psikoloğa gidiyor, psikiyatriste gidiyor, şifacıya gidiyor, kahine gidiyor.
Hı hı. Evet.
Ve hep kendini iyileştirme çabası. İşte modern birey bu.
Ya bu evet. Bu arayışı yadırgamıyorum, yargılamıyorum ama arayışı daha doğru bir yerde takip etmek önemli. İyi edebiyatın insanlara şifa olabileceği kanaatindeyim.
Şifa. Kesinlikle katılıyorum.
Yahut az önce senin söylediğin gibi psikoloğum kitaplarını bazen öneriyor bazı hastalarına, uygun olan hastalarına dedin.
Hı hı.
Tedaviyi destekleyici bir unsur olarak kullanabileceğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ya da okurun kendi bireysel terapi alanını, nefes alma alanını kitaplarda bulabileceğine yürekten inanıyorum.
Hı hı. Şifa yolculuğu, şifa yolculuğu.
Bu şifa yolculuğuna çıkmanın bir yoludur.
Hı hı.
İyi kitaplar, güzel hikayeler, iyi romanlar.
Tabii ki yalnız olmadığını hissettirir sana. Bak 500 sene önce yazılmış bir eserden bahsediyoruz. Ben bu hissi biliyorum diyoruz mesela. Shakespeare'i okuduğumuzda.
Çok güzel.
Aşk var, nefret var, kıskançlık var, vicdan duygusu var, iktidar duygusu var. Yani hep tanıyoruz, duyguyu tanıyoruz. Çünkü duygu evrensel bir şeydir.
Hı hı.
Duyguların üzerine roman inşa edilir.
Hı hı.
Şimdi böyle baktığımızda kendimizi yalnız hissetmiyoruz. 500 sene önceki insan da buymuş.
Doğru.
Yani sadece sahneler değişiyor, dekorlar değişiyor, kıyafetler, kostümler değişiyor ama insan aynı insan.
Peki.
Ruh aynı ruh, kalp aynı kalp. Her ne kadar biz şu an bir yapay zekanın eline böyle düştük düşüyoruz. Ama yine de ruh hala geçerliliğini koruyor. Duygular hala geçerliliğini koruyor.
Yeni roman ne zaman geliyor? Var mı yeni projeler?
Evet, kafamda şu an gezdirdiğim bir karakterim var. Henüz
Yavaş yavaş oluşmaya başladı.
evet, o bir aylardır benimle yaşıyor. Henüz ismini koymadım. Fakat işte mesleği, yolculuğu böyle yavaş yavaş kafamda çizdiğim bir Bir kadın kahramanım var yine. Kitabı yazmaya henüz başlamadım. Çünkü önce ben bir yol haritası çıkarırım mutlaka, onun özetleri, karakter inşası.
Hı hı.
Hani ben yol haritam olmadan yola çıkmayan bir yazarım. Ki masa başına oturduğumda her gün ne yazacağımı bilirim. Çünkü zaten edebiyat öyle ilhamla sürüklenen bir şey değildir.
Hı.
Bu arada bir tiyatro oyunu yazdım. Biraz ona yönelmek istiyorum.
Aa, çok güzel.
Değişik bir konusu var. Onu da inşallah çok yakın zamanda.
Merakla bekliyoruz.
Evet, onun haricinde de Shakespeare çevirileri çıkacak vesaire. Böyle hani roman, çeviri, tiyatro oyunum böyle üçgeninde şu an gidip geliyorum.
Harika. Bekliyoruz efendim hepsini. Benim için çok keyifli bir sohbet oldu. Çok teşekkür ediyorum beni kırmayıp geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Umuyorum ki izleyenlerimiz için de keyifli olduğu kadar verimli bir sohbet olmuştur. Bugünkü tavsiyem şu. Edebiyatın şifa alanını sağlayabileceği faydaları es geçmeyelim. Duygu tüccarlarının eline düşmektense iyi edebiyat okumaya devam edelim. Bugün İrem Uzunhasanoğlu'yla Bir Aşkın 10 Günü romanının ana karakteri Aylin'e dair konuşurken aklımda Gülten Akın'ın yaşlanmayan bir kadına yazdığı şiir geldi. Ve hatta İrem Hanım şöyle bir şey söyledi. Ben hem kendi deneyimlerimden hem de kolektif toplum hafızasından besleniyorum ve romanlarıma bunu aktarıyorum dedi. Gülten Akın'ın da buna koşut, buna paralel bir düşüncesi var. Onu paylaşmak istiyorum sizinle şiirleriyle alakalı. Diyor ki, ağıt mı yazıyorum, türkü mü? Ağıtların, türkülerin konuları beni yüreğimden vuran konular oluyor. Bir durulma döneminden sonra kişileri, olayı yine titizce inceliyorum. Duygularım beni ne denli zorlarsa zorlasın, bir kez bile ağıtın, türkünün konu kişisini ya da olayını, onu yetiştiren, oluşturan toprağıyla, tarihiyle öğrenmeden doğrudan yazmaya geçmedim. Dedim ya, ilk duygusal algılamamı tepkimi soğuttuktan sonra yaşamın doğasından çıkarıp sanatın doğasına almaya çalıştıkça yazıyorum. Şiir yazmanın bence en önemli noktası yaşamın sanata dönüştürüldüğü andır. İşte bu yaşamın sanata dönüştürüldüğü anlarda karşımıza şiirler, hikayeler, öyküler, romanlar ve daha pek çok tür ortaya çıkıyor. Yaşlanmayan bir kadına türkü de yine böyle bir şiir. Bugün sizlere programımın Türk şiiri bölümünde Gülten Akın'ın Yaşlanmayan Bir Kadına Türkü adlı şiirini paylaşacağım.
Bir taslak olmadı yüzün hiçbir zaman. Bitmiş bir resmin çizgileriydi. Kendi yüzüne kendin çizdin. Sevgiler, korkular, evmeler içinde atlas dokuyup şayak biçtin. Makastar sen, terzi sendin. Biri bol gelendi halk bedenine, ötekisi dar. Okul önlüğün mapus giysin. Hayatından övgülerle yitirdiğini yüce bir dirimde kargışla derledin. Belki gövdenin de dışındasın şimdi. Ayağa kalktığı nesnelerin bile, her şeylerin yürüyüp karıştığı, susturulmuş, suskun günler içinden biraz geç de olsa gerekenleri, kadın elin, ana elin, üretken elin, belki yine sen derleyeceksin. Ak başına dağlardan getirdiğimiz gül yapraklarıyla yastık yaptık. Şimdi dinlen, diyor Gülten Akın bu şiirinde. Bugün yazar ve çevirmen İrem Uzunhasanoğlu'yla son romanı Bir Aşkın On Günü'nü konuştuk. Roman üzerinden yaşamın bizleri zorladığı kimi dönemlerde ısrarla ve dirayetle yeniden kendi yaşamlarımızı daha güçlü bir şekilde kurabilme imkanlarını idrak etmeye çalıştık. Haftaya Edebiyat Günlüklerinde görüşmek üzere. Esen kalın.